Herkese merhaba arkadaşlar. Elif'in El İşi Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone değilseniz videomun sağ alt köşesinden abone ol butonuna basarak ücretsiz abone olabilirsiniz hanımlar. Güzel bir yazmama güzel bir e, tığ oyası modeli çıkardım. Yine böyle iğneden tığa bir güzel model oldu. Yalnız ben iki farklı şekliyle sizlerle paylaşmak istedim kızlar. Şöyle e, sizlere fikir olsun diye ben e, şunun ilmeklerini tığ ile yaptım kızlar. Modelimiz böyle. Yani şöyle tutarsam sanki daha net gözükecek. Evet. Şimdi modelimiz bu şekilde kızlar. Birinin ilmekleri büyük oldu. Birinci yaptığımın küçük oldu. İkinci yaptığımın bir tık daha büyük oldu. Ben birinci yaptığımın ilmeklerini tığ ile yaptım. Yani şu normal e, örgü ördüğümüz, e, yazma oyası ördüğümüz tığın arka kısmıyla ilmeklerimi yaptım. Şöyle yakından göstereyim. İkincisini de şunu da şeyle e, şeker çubuğuyla, yani bu bildiğimiz e, topi toplar var çocukların yediği. Onların çubuğuyla yaptım. Birininki birazcık daha iri oldu ilmekleri, birininki bir tık daha küçük oldu. İstediğiniz şekliyle yapabilirsiniz kızlar. Yani iri ilmek istiyorsanız e, o tarz e, çöple kullanın. Küçük olmasını istiyorsanız da tığın arkasıyla ilmeklerinizi yapabilirsiniz. Güzel, farklı bir model oldu. Yapımı da gayet kolay. Sizleri yormayacak bir modelimiz oldu. İnşallah beğenirsiniz. Modelimi beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın kızlar. Yorumlarınızı da eksik etmezseniz, olumlu ya da olumsuz görüşlerinizi paylaşırsanız beni çok mutlu edersiniz. Belki benim de eksiğim, noksanlarım vardır. Sizlerin sayesinde eksiklerimi de tamamlamaya çalışacağım inşallah. Hemen yazmamızın ilk köşesinden iki zincir çekerek yazmamızın tığ battısını yapıyoruz. İlk köşesinden girdik, sık iğnemizden kapattık. Şimdi şunun ilmekleri iri olduğu için ben biraz daha şurada sekiz tane tığ battısı bırakmıştım. Şu ikinci yaptığımın ilmekleri biraz daha iri olduğu için onunkini biraz daha fazla bırakacağım kızlar. bir, iki, üçüncüyü tutturmakta kullandık. üç, dört, beş, altı, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. on beş tane bırakalım hanımlar. Yazmamızın ilk köşesinden girdik. İlk tığ battığımızdan iki zincir çekiyoruz. Sıradaki tığ battığımızdan giriyoruz. Kapattık. iki zincir çektik. on üç oldu. Sıradaki tığ battısından girdik. Kapattık. iki zincir çektik. Sıradaki tığ battısından girdik. Kapattık. on beş oldu. Şimdi on beş tane tığ battısı yaptım. bir, iki, üç tane, e, özür dilerim. iki tane zincir çekiyoruz yine. Şimdi alt köprüsünü yapmak için kullanacağız, yap, tığ battısı yapacağız. on üç, e, on beş, bir, iki, üç. Şimdi ben on sekiz tane tığ battısı yaptım toplam kızlar. Şu ipimi dolaşmadan bir sarayım parmağıma. on sekiz tane tığ battısı yaptım. Siz ilk başlarken dört tane tığ battısıyla başlayın kızlar. dört tane tığ battısı yapacaksınız. Daha sonra bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane zincir çektim. Yazmamı tersini döndürdüm. bir, iki, üçüncü tığ battımdan girdim, kapattım. Bir zincir çekip oyamı tekrar düzünü döndürdüm. Yaptığım ilk yuvamdan girdim, kapattım. Bir tane zincir çektim. Şimdi şu yuvamıza girdik. Tığ ipimi aldım. Aynı yuvaya girdim. iki, iki olarak çıktım. Minik bir örümcek yapıyorum hanımlar. Bu örümceklerimizi çimenimizin yaptığı oyamızın kenar yaprağının ilmek olarak kullanacağız. Yaptığım örümceğimi yaptım. İkili trabzanın altından girip sık iğne ile kapattım. Tığ ipimi aldım. Tekrar aynı yuvama girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki çıktım. Tekrar minik bir örümcek yapıyorum. Küçük bir örümcek yaptım. Yine yaptığım trabzanın aradan girdim, kapattım. Tığ ipimi iki kere aldım. Tekrar girdim aynı yuvama. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki çıktım. Tekrar bir minik örümcek yaptım. Bu örümceklerimizin hepsi eşit olsun. Bakın kızlar, çok küçük bir örümcek yapıyorum. Yine bu trabzanımın aradan girdim. Bunu da kapattım. Tığ ipimi üç defa alıyorum. Aynı yuvaya girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki, sonra iki çıktım. Tekrar bir örümcek yapıyorum. Yine trabzanımın aradan girdim, kapattım ve bir, iki, üç, dört kere tığıma ipimi aldım. Aynı yuvaya girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki, iki ve iki olarak uzun trabzanla yaprağımızı tamamladık. Buraya da yine bir tane örümcek yapıyorum. Yine aynı boyda küçük bir örümcek yaptım. Bunu da trabzanımızın aradan girdim, kapattım. Ve bir, iki, üç, dört, beş tane yan tarafta ilmeğimiz oldu. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane zincir çektim. Aynı yuvamın içerisine girip sık iğne ile kapattım ve yan taraftaki yaprağımızı bu şekilde tamamlamış olduk kızlar. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çektim. İpimi üç defa alıyorum. Şu yuvamın içerisine girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki, sonra iki çıktım. Uzun bir trabzanla tamamladım. Biraz yakınlaştıralım mı? Evet, böyle daha güzel oldu. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane zincir çektim. Yaptığım trabzanın aradan girdim, kapattım. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Tekrar aynı yuvama girdim, kapattım ve yaprağımın yanına dalımı da modelimi kuracağımı, kuracağımız dalımızı da tamamlamış olduk. Şimdi aynı yuvaya bir tane daha sık iğne yapıp Sabitledim. Daha sonra aynı tığ battısına girdim. Kapattım. bir iki zincir çektim. Sıradaki tığ battıma girdim, kapattım. iki zincir çektim. Sıradaki tığ battıma girdim, kapattım. iki zincir çektim. Sıradaki tığ battıma girdim, kapattım. Şimdi bir, iki, üç tanesini üçüncüye modelimizi tutturmak için kullanacağız kızlar. Bundan sonra yapacağınız tığ battısı ara mesafeniz olacak. Yani on sekiz tane bırakmak istiyorsanız bu üç taneden sonrasını sayacaksınız kızlar. Onlar ara mesafesi olarak kalacak. üç tanesini model ilk üç taneki tığ battığımızı modeli tutturmak için kullanacağız. Ben burada artık ipimi keseceğim. Yani toplamında arada on sekiz tane tığ battısı bırakırsanız üç tane de buradan tutturmak için yirmi bir tane, üç tane de köprü kurmak için yapacağız. yirmi bir, yirmi dört tane tığ battısı yapıp modelimizin yani şuradan itibaren şuraya yirmi dört tane tığ battısı yapıp yirmi dördüncüden geri dönüp ikinci, şöyle geri dönüp üçüncü tığ battı, ikinci tığ battığımıza girip kapattığımızda şu mesafemiz yirmi sekiz tane kalır kızlar. İnşallah anlatabilmişimdir. Şimdi hemen beyazımı alacağım. Önce ortasını yapacağız. Tığıma ipimi hemen sabitledim. Yazmamın tersini döndürdüm. Şu tepeye altı zincirle yaptığım yuvadan girdim. Sık iğne ile kapattım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tane zincir çektim. Aynı yuvamın içerisine sık iğne ile kapattım. Hiç zincir çekmeden geri döndürdüm. Yaptığım yuvadan girdim sıkı bir şekilde sık iğne ile kapattım. Şimdi bundan sonrasını kızlar bakın. Üzerinde yuvama giriyorum. İlmeği tığımı ilmeğin içinden geçirdim. Kapattım. Bir oldu. Yuvaya giriyorum. İlmeği tığımın üzerindeki ilmeği geçirip yuvama giriyorum. İlmeğimi alıyorum. Üzerindeki ilmekten geçirdim. Kapattım. Üç oldu. Girdim. İlmeğimi aldım. dört oldu. Girdim, ilmeğimi aldım, kapattım. beş oldu. Girdim, ilmeğimi aldım, kapattım. altı oldu. Girdim, ilmeğimi aldım, kapattım. yedi oldu. sekiz, dokuz, on, on bir, son olarak on iki tane ilmeğimi yaptım. Şu ipimi arkaya attım. Şöyle ön takmayalım kızlar. Arkaya attım. Üçüncü yuvama girdim.
Sık iğne ile kapattım. Bir zincir çekiyorum <clears throat> ve beyazımı tamamlamış olacağım hemen. Şunu da temizleyelim. Çünkü bitiş kısmı ilmeklerimiz zor oluyor. Onun için beyazı yaptıktan sonra hemen yakın hanımlar, durutmayın. Evet. Şöyle bir düzelteceğim elimle. Şimdi orta kısmını tamamladık kızlar. Bakın şu şekilde ortasını da yaptık. Birazcık zahmetli. Biraz da yavaş yapıyorum, ağır yapıyorum. Arkadaşlarım çok hızlı anlatıyorsun, anlayamıyorum, yetişemiyorlar. Ben elimden kadar yavaş yapmaya çalışıyorum kızlar. Biraz vaktinizde ama e, sağlıklı olsun, bir şey olsun, daha açıkçası olmak gerekirse yapıyorsak bu işi hak işe yarayan bir şey olsun, işi görülsün şekilde anlatmaya çalışıyorum. Şimdi renkli mürdüm rengimi aldım. Tersini döndürüyorum. Bakın yeşilden yeşil giriyoruz kızlar. O artık orta beyaz. Girdim, sık kapattım. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz tane zincir çektim. Böyle döndürüyorum. Diğer uçtan yani yuvanın tutturuyorum. Yani halkamın üzerine vurdum. Bir zincir çektim. Düzünü döndüm. İçerisine girdim. Kapat. Bir tane zincir çektim. Şimdi burada kullanacağım. Bu dediğim e, neydi? Şeker çubuğu. Yani bu topi toplarda şeker çubuğu ben ucunu temizledim. Bununla yapacağım. Bu daha güzel oldu sanki. Biraz daha iri durunca daha bir güzel oldu gibime geldi. Bununla göstereceğim. Derseniz ilmek daha küçük olsun derseniz de mutlaka ikinci bir tığınız var. Tığın arka kısmını, şu arka kısmını şu ilmek kullanmadan yaparak bir tık daha ilmekler yapabilirsiniz kızlar. Birinci ilmeğimi taktım. Girdim, ilmeğimi aldım, taktım. Üzerine bir zincir taktım. Mutlaka zincir çekin. Yani kızlar şu ilmeğimi aldım. Bir, iki zincir. Çoksa sökülür, yıkanırken ütülenir, sökülür. Boşa gider. Yazık, günah. Bakın ilmeğimi aldım. Bir, iki zincir çektim. Çubuğuma taktım. Dört oldu. Girdim, ilmeğimi aldım. Bir zincir çektim. Taktım. dört, iki, dört, beş. Girdim yuvama, ilmeğimi aldım. iki zincir çektim. Taktım. altı oldu. Girdim yuvama, ilmeğimi aldım. iki zincir çektim. Taktım. yedi oldu.
Aldım, iki zincir çektim, sekiz oldu. Sırası ilmekler gevşek durma. Yuvama aldım. Üzerine iki zincir taktım, dokuz oldu. iki, dört, altı, sekiz. Tekrar toplam on yedi, on sekiz ilmek yapacağız kızlar. on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, yedi, son olarak on sekiz tane ilmeğimizi bu şekilde çubuğumuza taktık, tamamladık. Bakın şurada boşluk var. Bu boşluk önemli değil kızlar. Buraya takılmayın. Aynı yuvama girdim tekrar. İlmek aldım. Aldım. İlmek edindim. İpimi koymadan iki, üçüncü battıma girip sık iğne ile kapat. Bir tane zincir çekip ipimi koparacağım. Tamam, şu ilmeklerimi çıkar, şu iplerimi izleyeceğim. Çünkü ilmeklerimi çıkardıktan sonra yakar, ilmeğin ucuna denk ilmeğimizi de yakarız. Güzel durmaz. Hemen bunu yakayım arkada. Bir de şu ipimiz vardı. Onu da evet. Şimdi tam kızlar bakın şöyle bir gösteriyorum. Bakın şurada bu boşluğu şimdi kapatacağız hanımlar. Şöyle bir düzeltelim ilmeklerini dibe doğru ilmeklerimiz olsun. Daha sonra şöyle yavaş bütün ilmeklerden bakın. Yukarı çekelim. Yavaşça ilmeklerimiz e, alıp işte yavaşça itelim arkadaşlar, aşağıya doğru yavaş bir şekilde itelim. Tüm detayıyla gösteriyorum sizlere. Arkasında da yapabilirdim ben ama hani görün diye sizlerle birlikte tamamlamak istiyorum. Bakın ütü isterseniz dönerse de şöyle bir üzeri gidebilirsiniz. Şu şekilde düzeltip de yapabilirsiniz. Biraz da ben kamera karşısında ilmeklerimi düzgün yapmaya çalışıyorum ama birazcık da hani hızlı olsun diye çok dikkatli yapamıyorum.
Bakın şöyle hafif çeke çeke düzelttiğinizde ilmeklerimiz de kapanıyor kızlar. Yani çok güzel oldu bence. Çok şahane bir model oldu. Kullanışlı da bir model kızlar. Dediğim gibi şunları ütüye bırakmadan, ütüye ütülemeden önce, ütüye bırakmadan ne demek? Bazen saçmalayabiliyorum. Çünkü hani aklım oyada oluyor, konuşuyorum ama bazen gereksiz konuşmalar yapabiliyorum. Bakın gerçekten hepsi eşit oldu. Çok güzel oldu. on sekiz tane zincirimizin üzerine on sekiz ilmeğimizi tamamladık. Burada ilmekleri, örümceklerimiz vardı kızlar. Hemen onları da toplam beş ilmeğimiz vardı. bir ilmekleri üste gelen çekiyorum. üç, dört, beşinciyi bulamadım. beş. beş tane yaptım. Şöyle tığımın birazcık arka kısmı önü yamulmasın, eğilmesin diye. Hep eşit çektim. Bunu da şöyle çekiyorum. Hafif yan getirip şöyle bas. Örümceklerimiz yaprakları oldu kızlar. Bence sizin daha güzel mi oldu? Yani normal aslında birazcık güzel yapamıyorum. Bu sefer daha güzel oldu diye düşünüyorum. İnşallah sizler de benimle aynı fikirdesiniz. Biraz kararsızlık yapıyorum. Girdikleri için sayım bak mesela herhalde biraz daha fazla sayıda ilmek tepeleme oldu. Şimdi sayısı herhalde bir yirmi bir yirmi iki tane ilmek ama on sekiz tane de gerçekten çok hoş var. Tamam, yeter bu kadar elimle oynadım. Kızıyorsunuz yok buna. Ekran resmi alamıyoruz. Çek kızıyorsunuz. Model arkadaşlar inşallah beğenmişsinizdir. Geldiği kadar güzel, en güzel anlatmaya çalışıyorum. Şöyle sizlerle yaptığım açık rengimi sizlere veriyorum. Başka tekrar görüşene kadar emanet olun. Kendinize iyi bakın hanımlar.